Merhaba arkadaşlar, Ceba Oyunuyor. Ben Batuhan. Bugün sizlerle bir video çekemeyeceğiz maalesef. Bugün ben normalde serinin başlangıcını yapacaktım. <clears throat> Maalesef yapamıyorum. Bunun nedeni de size şimdi göstereceğim ve çözümünü bulursanız çok sevinirim. Arkadaşlar, Third Age Total War. Ben normalde oynuyordum. Çok rahat oynuyordum. Hatta göstereyim ben dosyalarını. Nerede nerede? Sega, evet. Silip baştan yükledim. Oyunu Sega'ya kaydettim. Bütün parçalarını tam sırasıyla yaptım. Bura mod işte Kingston'u indirdim. İşte bu 3 Kingston'la 4 Kingston'la geliyor. Third Age 3 yazıyorum. Onu da indirdim. Ve normalde bu o kadar fazla yoktu. Şunlar yoktu galiba. Ben buna işte 3.0 indirdim. Şimdi iki hata verdi bende. 3.0 indirmeden önce no exit yazıyordu sonunda hatırladığım kadarıyla. O hatayı veriyordu. Şimdi ise ne daha açılmadan kapanıyor. Hatası gibi bir şey oldu. İsterseniz deneyelim arkadaşlar. Uyumluk sorunu giderme demeyecektik. Affedersiniz. İlk başta onu açalım. Açılacak. Bazen açılmayabiliyor. Ha, açıldı. Açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İşte versiyon 0.3 falan. Arkadaşlar birazdan kapanacak direkt. Kendiliğinden kapanacak. Yani nasıl oluyor? Niçin oluyor? Hiçbir fikrim yok. Bana yardım ederseniz çok sevinirim. Çok makbul geçer. Bir de hadi diyelim ben bu hatta çözüm, bir de no exit, yani will not no exit gibi bir şey. Her neyse hatırlamıyorum. Öyle bir hata veriyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hatayı verdi. Yani sorun neyden kaynaklanıyor? İlk başta onu yorumlara yazarsanız sevinirim. Ondan sonra da çözümünü yazarsanız sevinirim. Ben de o hatayı bir de uymam hatayı yazarsanız. Onun dışında arkadaşlar ben normalde Submod'unu indirmeden önce çok rahat çalışıyordu oyun. Ama Submod'unu indirmek isterim. Bayağı bir indirmek isterim. Yani olmuyor arkadaşlar. Siz bunun çözümünü bulursanız lütfen hemen bir şey yazar, yorumlara yazarsanız çok makbul geçer. Bu arada bir aksaklık oldu. Minecraft'ın normalde modlu server serisini başlatacaktım. Başlamadık. Bağlantı sorunu var. O bağlantı sorununun ismi de bağlantı kaybedildi. Block and items yazıyor. Onun çözümünü de bulursanız çözümünü de yazarsanız sevinirim. Eğer bunları çözebilirsek hem neydi? İsmi unuttum. Hem Third Age Total War serisi hem de büyük ihtimalle modlu server serisi gelecek. Şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.